Bir gece, gecede bir uyku, uykunun içinde ben. Uyuyorum, uykudayım, yanımda sen. Uykunun içinde bir rüya, rüyamda bir gece. Gecede ben, bir yere gidiyorum. Delice aklımda sen, seni seviyorum. Gizlice, el pençe duruyorum. Yüzüne bakıyorum. Söylemeden tek hece seni yitiriyorum. Çok karanlık. Bir anda birden uyanıyorum. Bakıyorum aydınlık. Uyuyorsun yanımda. Güzelce.